Allah canibinden ve kul canibinden bakmak. Yani konu tek başlıklı, tek gözlüklü değil. Elimizde bir metre ve ölçü birimi olursa ölçmemiz kolay oluyor. Yani nasıl ölçeceğimizi biliyoruz. Diğer bir başlık şimdi sırayla gidiyoruz. Allah canibinden ve kul canibinden bakmak mevzuya. Şimdi bunlar da bakış açıları. Yani bakarken nasıl bakacağız, nasıl edeceğiz? Devam edecek bu şekilde. Bir o başlığa geçelim. Allah canibinden, kul canibinden. Her kim inayeti ezeliye ile rububiyeti ilahiyi göz önüne getirip Allah canibinden, kudretin azameti altından bakarsa. Demek ki böyle bir bakış açısı var. Ne var? Kim inayet ezeliye ile rububiyeti ilahiyi göz önüne getirip Allah canibinden, kudretin azameti altından bakarsa işte o mevzuyu anlayabilir, o mevzuyu ihata edebilir diyor. Demek ki belli yerlerde Allah canibinden bakmamız lazım. Belli başlıklarda da kul canibinden bakmamız lazım. Yani konu tek başlıklı, tek gözlüklü değil. Durduğun yere, baktığın yere göre mevzunun anlatımı, ifadesi değişebiliyor. O zaman o kısmı iyi tespit etmemiz lazım. Konu burada Allah canibinden mi anlatılıyor yoksa kul canibinden mi anlatılıyor? Çünkü karışıyor. Bir öyle dedi, bir böyle dedi. Ya orada Allah canibinden anlatıyordu. Burada da kul canibinden mevzuyu anlatıyor. Tek bir konu yok. Bu o noktada onun örneği de. Katiyen bil ki hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Bunu daha önce de kullanmıştık. Mesela burada da ona bakalım. Hilkatin en yüksek gayesi mesela bu Allah canibindeki yöndür. Fıtratın en yüce neticesi de bize bakan yöndür. Yani bunu böyle bu noktadan bakabiliriz. Çünkü nedir? Hilkat umumidir, yaratılıştır zaten. Bu Allah canibindeki yöndür. Fıtrat, her bir fıtratın kendine has hususi olması, özellikli olması da kişiye o ilgilisine bakar tabiri caizse. O da bize bakan yöndür. O zaman burada üstadın hilkatin en yüksek gayesi, fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır derken Allah'a imanın iki yönden de ifadesini yapıyor. Bir hilkat yönden ifade ediyor, bir yönden de fıtrat noktasından bakıyor. Demek ki birisi Allah canibinden bir ifadeymiş, bir diğeri de bize bakan yönmüş. Mesela bu şekilde bu konuyu bakarken ya da bu tarz yerlerde bakarken acaba bu noktadan mı üstad bu iki önermeyi, iki ifadeyi kullanmış? Ya sadece bu konu komple Allah'a bakan yönden mi izah edilmiş? Ya da kul canibinden mi izah edilmiş? Onu baktığımızda konuyu anlamamız kolaylaşacak yani. O da bizim elimizde bir ölçü gibi olacak. Başka bir örnek 9. sözden. Bu sözler 40'ta geçiyor. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarruf ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye ilahinin birer makesi olduğundan Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih, tazim ve hadsiz nimetlerin iki vakit ortasında toplanmış yekününe karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiş. Bu hani bildiğimiz çokça geçen yer. Şimdi buraya mesela işte burayı okuyoruz, burayı anlamaya çalışırken bakabileceğimiz bir yöntem. Tabiri caizse şey gibi yani Elimizde bir metre ve ölçü birimi olursa ölçmemiz kolay oluyor. Nasıl ölçeceğimizi biliyoruz. Mesela buradaki metinde geçen bir inkılap başı, azim tasarruf diyor. Azim bir tasarruf ilin aynesi ve ihsanat külliyenin makesi olduğundan her bir namazın vakti diyor. Üstad namaz vaktini anlatırken onun inkılap olduğunu, bir tasarruf olduğunu ve ihsan olduğunu anlatıyor. Bu nedir? Bunlar Allah canibinden yöndür. Allah'ın hilkat noktasındaki ifadeleri namaz vaktinde bunları Cenab-ı Hak bize gösteriyor. Bize bakan yönde de ne diyor? O vakitlerde daha ziyade tesbih, tazim, şükür ve hamd etmek demek olan namaz diyor. Demek ki bu namaz Allah canibindeki yöne bizim yönümüzdeki verilen cevabın bütünlüğüne namaz denebilir. Mesela bak böyle bir tanım çıkıyor. Değil mi? Bunu özetlersek bu iki şeyi. Allah canibinden olan inkılap, tasarruf, ihsana kulun tesbih, tazim ve şükür hamdından ibaret olan namaz desek bu konuyu ne yapmış oluruz? Özetlemiş olabiliriz. Demek ki böyle de bir külliyatta kullanılan şey var, yöntem var. Diğer bir konu şimdi Celal, Cemal, Kemal açısından bak. Bu da bir külliyatta çokça karşımıza çıkan.